Ne yapıyorsun oyunda?
Vural abiyi arıyorum.
Ne diyeceğim Vural abi?
Gün on üç benim. Senin kaç?
Gün on üç benim, senin kaç mı dedi o?
Oha, böyle muhabbetler dönüyor demek ki.
Evet.
Oğlum öyle muhabbetler mi dönüyor acaba?
Abi geçen ben sana dedim ya.
Herkes yazıyor zaten.
Ya oğlum burası ne?
Oha şuraya bak.
Ne diyecekler mesela? Niye geldiler?
Oğlum seninki iyi lan. Sen üçüncü gündesin. Ben
<chuckles>
Ben on,
seksen gündür Vural abi sesleniyorum.
Bu ciddi mi ya?
Ne?
ben, ben on üçteyim.
Oho!
Oğlum bu ne? Oğlum
Oha.
Ya duymadı adam beni.
böyle bir şey mi var? Abi inanamıyorum şu an.
Abi lobiye gel dediğini duydun mu?
Şimdi sevgili dostlar, güzel bir cumartesi gününden en keyif aldığımız içeriklerden bir tanesiyle karşınızdayız dostlar. Nedir o? İzleyici hesaplarında dostlar tabii ki kasa açma, bildiğiniz gibi maskara çekilişimiz var dostlar. Onun açılımını yapacağız ve ilk hesabımız karşımızda. Kardeşimizin hesabı e, bu setleri giyiyorsa ben boş diye düşünüyorum bu arada. Ve sol üstteki bak şurada Fenerbahçe logolu birisi var.
Bence de abi.
Tamam mı?
Mami.
Burada Fenerbahçe, evet, R T F Mami.
Evet abi.
Profil fotoğrafında da Fenerbahçe formalı birisi var. Kim bu? Dušan Tadic.
Hadi.
Tadic on fire diyoruz bu arada. Buz diyarı da varmış bu arada ama bu maskara ile ilgili zaten bir çekiliş dostlar.
Yoksa bilerek mi seçtin abi?
U C'miz geldi dostlar. Hesaba şöyle bir bakalım. Güzel. Boş hesap. Tam bizlik, keyif alacağımız.
Bayağı boş abi harbiden.
Evet, tam bizlik, tam adamına çıkmış dostlar. Maskara sandığında dostlar gitmesine çok az bir süre kaldı. Gitmeden böyle son defa izleyici hesaplarında maskara çıkartmayı deneyeceğiz. Ama Firavun bildiğiniz gibi dostlar bir süre daha oyunda duracak. Bakayım Firavun'un ne kadarı kalmış. Bir dakika, hemen ona bakmak istiyorum. Firavun'un daha, oha, Firavun'un daha çok vakti var.
Daha çok var abi.
Çok güzel. O zaman dostlar başlamadan ne diyoruz? Bu tarz çekiliş videolarının devamı için like'larınız çok önemli dostlar. Kesinlikle başlamadan birer like atmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Siz bu videoyu izlerken aktif bir Firavun çekilişimiz var bildiğiniz gibi. Onun sonuçları da benim Instagram'da olacak. Story bölümünde dostlar. Oradan kontrol edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Lafı çok uzatmak istemiyorum. U C iadesi. Evet, evet, evet kanka. Ver, ver bize oradan. Ver bize oradan. Bu arada umarım bütün hesapları alırız ve böyle gerçekten videoyu çok mutlu bitiririz. Çıkmazsa üzülürüm, onu söyleyeyim.
Alacağız.
Direkt maskaranın, bak maskaranın direkt silahı çıkmalı abi.
Bence de alacağız abi.
Böyle hesaplarda böyle olması lazım bence. Çünkü bu maskara senede bir geliyor ve Nisan ayında geliyor. Yani eğer ki şimdi alamazsak bu hesaplara mesela ta ne zaman al- alabilir hesap sahibi? Tam on iki ay sonra alabilir abi. Ve bak
Oh.
M dördü mü alıyoruz, çıkarım abi.
yedi tane, yedi tane tekli. Lan oğlum Scar'la ne işimiz var?
Orada maskara ya abi, o yüzden sorayım dedim hani akıllı bir şey kalmasın.
Sen ne demek istiyorsun şimdi, ben anlamadım. Yanlışlıkla tekli açtın. Lan beynimi öyle bir yaktın ki yanlışlıkla tekli vurdum. Arkadaşlar hep beraber şöyle güzel enerjimizi verelim ve bu kardeşlerimize umarım maskaraları çekelim derken gelen kafası. Evet, teşekkür ederim. Bir şeyin kafası geldi ama neyin kafası belli değil arkadaşlar o. Hiç görmedim bu arada önce o kafayı. Yani gördüm de o kadar hani umursamamışım ki hafızamda kaydı olmamış. Bu ne lan? Bu bir susturucu, okey.
Garantörden gelene bak. <chuckles> Susturucu gibi.
Ga- Luzi hayırlı olsun dediyse garanti gelmeyecek bu arada, ben onu söyleyebilirim.
Abi hayırlı olsun.
Gelmedi abi ya.
Pardon. Bak hayırlı olsun abi.
Neredesi ya?
Arkadaşlar kendinden ölüm mesajlı ve yağma sandıklı bir U M P çıktı. Yani bu Çıkabilecek en güzel şey bu arada bu sandığın içinde bak. Çünkü şöyle, U M P çok aktif olarak kullandığımız bir silah hepimizin. Eğer ki bu silahın yoksa bu sandıktan çıkabilecek en iyi şey budur. Aksini de kimse iddia edemez. Ama neye göre en iyi şey budur? Sen U C yatıran birisi, birisi değilsen senin için en sağlıklı çıkması gereken şey budur. Doğru muyum?
Evet doğru.
Evet.
Ha, çünkü e, maskarayı
Doğru abi. Çok doğru.
Gayet işe yarayacak bir şey.
geliştiremez. Aynen, süper arkadaşlar. Direkt yağma sandığı var ve ölü, vurma e, şey özür dilerim. Ölüm mesajı var. Süper bir U M P dostlar. Bir, e, daha yıl şey olarak P U B G Mobile'in yıl dönümü sürpriziydi değil mi o zamanında?
Evet abi. Evet.
Evet.
Evet abi.
Konuşamadım, bir kusura bakmayın. Bir konu, konuş artık dediğinizi duyar gibiyim.
Ol <chuckles> Ya buradan mı alacaksın?
Şuradan aldık mı peki?
Aldık abi. Direktmen tek attık ama
Scarlet geldi.
O zaman şuraya geçtim. Vurdum.
A!
A!
D P yirmi sekiz Victor. Hiç kardeşimiz Victor gibi görünmüyor. Bu kardeşimiz bu arada hesap boş ama oyunculuğu çok üstün bir tipi var. Ben öyle hissettim hiç değilse.
Evet, kombinden falan.
Bu arada galiba demin havasını aldığımız şeyin altı bu galiba.
Abi.
Devam. Bekliyoruz. Evet tamam peki, teşekkürler. Teşekkürler. Çok iyisin. Gerçekten muhteşemsin ya harbiden. Çok iyi gidiyorsun. Kaç U C'miz kaldı acaba? Bu ne? Lan bu ne oğlum?
Oha.
Benim hayalim o, biliyor musun? Benim hayalimdeki onlu o bu arada. O kadar boya sorunu yaşıyoruz ki dostlar benim hesapta. Hayalimdeki onlu o olabilir. Tamam. Lütfen vermemezlik yapma ama ya. U M P'yi aldık da yetmez abi. Maskara gelsin lütfen.
Alttaki sandıktan alacağız sanki ya.
Compensator'a geldi. Umarım alttaki sandıktan alırız. Ben bir üç headshot'ı göndereyim.
Kompu geldiyse silah gelir.
Gönder abi.
Gönder abi. <chuckles>
Abi sesini biz duymadık. Ya duymadığımız için gelmedi abi.
Lan nasıl duymadın oğlum? Verdim ben efekti.
Bizde kesildi ya.
He.
<unintelligible> Geldi bize.
Bize de gelseydi abi iyiydi.
İzleyiciler duymuştur. Arkadaşlar üç headshot'ı orada. Aa, geliyor bir şey. Bir şey geliyor.
Geliyor geçtik.
Groza güzel.
Güzel.
iki ölüm
<unintelligible>
Güzel abi.
mesajlı silah almış olduk.
Üç abi.
Hesapta bulunsun. <chuckles>
üç üç pardon, doğru, D P'yi de aldık.
üç abi.
Abi ilk hesaptan maskarasız geçmeyelim ama ya lütfen. Hadi.
Alacağız ya, daha var abi.
Alacağız abi ya.
Dur abi, daha var orada.
Beni bir ümitsizlik kapladı ama videonun başından.
Aha!
Yok abi
Artı on beş
Ha,
yok.
çok geldi mi?
ha, ha!
O, oğlum bu ne?
Ha, destansı.
Bari orman elfini verseydin ya. Tam bu da güzel de.
Ne verdi ya?
Ya bu da güzel de. Bari orman elfi ya. Bari şunu ver set olarak vereceksen ya. Hadi o zaman hatanı telafi.
Abi burada çıkan çıkmıyordu değil mi? Öyle bir şey vardı.
Burada çıkan çıkmama durumu var evet. Bu sandığın öyle bir artısı var dostlar. Bu güzel bir şey baktığın zaman da. Maskarayı niye vermiyorsun?
Ama çıkmayan da çıkmıyor bu.
Niye? <laughs> Çıkma, çık, çıkmadı.
<chuckles>
<laughs> Çıkmadı mı da çıkmıyor, öyle bir olay var bu sandıkta. Yani keşke böyle olmasa.
Abi lanet bir sandık ya. Lanet bir sandık bu.
Kötü. Sandık bayağı kötü. Bu sandık...
Bu çok kötü abi sandık.
Abi üç S S'yi biz de duyalım.
Arkadaşlar bu sandığı biz adam sandık.
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı Şenol Güneş.
<chuckles>
Evet.
Espriden sonra yani gel, gelme ihtimali varsa da artık gelmez.
Ben
Bu espriyi beğendiyseniz...
Abi bir daha yapmaz mısın?
Arkadaşlar beni şu anda zorbalıyorlar gördüğünüz gibi. Eğer siz beğendiyseniz, kimse beğenmemiş, siz beğendiyseniz bu videoya like atmayı unutmayın bu espriyi beğendiyse.
Nefesim daralıyor. <chuckles>
Şey like
Hop!
Ben beğenmedim, abone olacağım.
gelmiyormuş bile.
Oha, yirmi boya mı? Tamam, güzel. Bence yirmi, yirmi boya oradan çıkması güzel bir seçenek bu arada, onu söyleyeyim.
Güzel. yirmi boya güzel.
Hop.
On boya da çıkabilirdi abi. O öyle de bakabiliriz.
on boya da çıkabilirdi. Evet, öyle bakmalıyız bu konuya yani. on.
Maskara da çıkabilirdi.
Maskara da çıkabilirdi ama çıkmadı. Çıkmamayı tercih etti. Bir şey geliyor.
Geldi.
Bu ne oğlum?
Maskara. O değil, o değil, o değil, o değil.
Oo!
Ne
E, bu değil,
Bu.
oluyor abi?
bu da değil.
Abi yarım dikenli kask geldi.
İki dikenli kask.
<laughs> İki tane, iki tane, iki dikenli.
İki dikenli.
<laughs> İki, iki dikenli kask geldi arkadaşlar. Normal orijinalinde dört diken var bildiğiniz gibi. İki dikenli geldi. Bana bir şeyler oluyor bu arada.
Ne oluyor?
<chuckles> Tansiyonu tansiyonu düştü.
Ben bir rahatsız hissetmeye başladım kendimi. Tansiyonu falan düştü arkadaşlar. Zaten anasını satayım bu videoyu sabah çekiyoruz. Neden? Çünkü gece boyunca başka video çekmeye çalıştık. Tansiyonum düşüyor şu anda.
Oo.
Bu ne oğlum ya? Allah kahretsin seni.
Kötü ya onlu ya.
Neyse, bence kötü değildi bu arada bak. Sadece maskara M dört çıkmadı.
Açılım güzeldi evet.
Evet, maskara M dört çıkmadı ama ve lakin genel olarak açılım güzeldi dostlar. Sadece ilk hesaptan sanki kötü başladık gibi oldu ama umarım... Ya bu arada beyler ben söyleyeyim mi sebebine? Bu adam Fenerli anasını satayım.
Ne abi?
Evet, belli diye, evet.
Ya
Abi doğru abi.
<chuckles> Doğru.
kardeşim Vortex, ben de Fenerliyim.
Tam ben diyecektim.
Bizim hayatımız hep böyle geçecek abicim. O yüzden çok üzülme.
Kaç yaşında acaba?
Küçüktür muhtemelen.
Küçükse yol yakınken vazgeçsin. <chuckles>
Vazgeçme. Bak ben geçmedim.
Vazgeçsin.
on yedi yaşlarımı bitiriyordum. Son kez şampiyonluk kutladım ve bir bayrak vardı, onu yatağın altına koyduk. Sonraki şampiyonlukta çıkartırız diye. Üzerine evlendim, yazın çocuğum olacak. on bir yıl geçti arkadaşlar. Son şampiyonlukta daha reşit değildim ben, düşün, on yedi yaşındaydım. Böyle. İkinci hesabımıza geçelim.
Ben de değildim abi. O logo çok iyi duruyor.
Şimdi ikinci hesabımıza girdik sevgili dostlar ve profil fotoğrafında bir de ne göreyim ya Yusuf.
Arkasındaki
Ya benim var ya, benim kalbimi almayı nasıl biliyorlar var ya benim benim.
Çok güzel yapmış abi bu arada.
Abi, oha, direkt P N G olarak nasıl yapmış lan bunu?
O!
Arkası nasıl oluyor abi? Böyle
Nasıl oldu bu böyle?
Nasıl ya?
Oğlum böyle koyuluyorsa ben de koyayım. Hadi çok da memnun değilim şu andaki fotoğrafımdan yani, profil fotoğrafım.
Abi güzel oyun.
Çok güzel duruyor bu arada abi.
<chuckles>
Arkadaşlar logomuz bebek gibi durmuş.
Bayağı güzel koymuş.
Evet, geçen gün Instagram'da bu arada Instagram'daki adminimiz şey wallpaper paylaştı. Çok güzel wallpaper'lar vardı. Kaçıranlar varsa bir daha paylaştırayım ben onu bugün. Oha, arkadaş listesinde de var bak öyle şey kara yupo. <laughs> Oğlum sizi yerim lan. Çok güzel. Teşekkür ederiz. Eyvallah. Şimdi bu hesap dolu yalnız <laughs> galiba, öyle bir şey var. Bir dakika. Umarım maskara çıkmaz bu hesap. Aa bak ne var.
Yo, tek atmış bence.
Bir dakika. Ha eski... Yo bir dakika bir dakika. Tehlikeli.
Onu U C'ye mi
Yeni çıkmış.
Ben bir tehlike gördüm, buraya tıklamak istemiyorum şu an.
çıkardı acaba?
Bence yok maskaraya tıkla abi.
Sakın ola ki öyle bir şey yapayım.
Bence sürpriz olsun abi bize. Sürpriz mi olsun bize?
Nasıl bize sürprizim olsun?
Yok yok.
Önce bir
Çı çıkınca
Aa, U M P de var.
önce bir oğlum önce bir görelim, ona göre U C'yi yükleyeceğim.
çıkınca abi.
Yoksa yüklemem.
He.
E tabi yani.
Abi.
Tamam abi.
Bismillah.
Aa, aa.
Yok. Tamam tamam yok
Yok o.
A,
yok yok.
İyi.
yo.
Onu çıkaramamış.
Güzel güzel güzel. Çıkaramamış. Ya kardeşim Yusuf, şimdi sen abine bırakıyorsun o işi. Ben hemen U C'ni yüklüyorum, bekle. Bu arada bu iş bizim şu anda işimizi kolaylaştırmış olabilir, onu söyleyeyim. Bakayım yüzde elli falan kaçta bırakmış.
A, evet.
Ee, hani böyle tam gelmedi gelmedi. Bak bu alındı alındı.
Araba da yok abi.
E, arabayı da almış zaten. Peki satın alma iadesinden ne kadar çektin dostum?
Oha!
altı bin.
O! Çekmiş güzel. <chuckles> Güzel çekmiş.
altı ya tam sekiz bin U C yüklemiş galiba zannedersem. Dur bakalım.
Bizim için daha iyi abi. Bu iki tane sandık alacağız.
Ha, galiba sandık alacağız, evet. Ya bir tane alacağız bence.
Evet, ikisini de alıyoruz.
İkisini de alabilir miyiz?
altı K gelmiyor mu abi?
Bir tane, bir tane.
Hayır ya.
sekiz geliyor. Onu artı ikisini hediye gibi sayıyor ya. Tamam. U C'miz geldi dostlar. Hemen ödüllerimizi alalım hızlı bir şekilde şuradan. Tamam, bir adet geliyor çünkü buraya yetişmiyor arkadaşlar. Buradan yüksek bir şey. iki bin dört yüz görmeyeyim. üç bin ver bari.
Üç bin.
En kötü üç bin ver. Hadi abicim.
<chuckles>
Yine iyi abi. bin sekiz yüz atabilirdi.
Hayırlı olsun.
Kralım teşekkürler. on üç malzeme var. Basar mıyız bu arada? Dur sorarım. Instagram'dan sorarım arkadaşlar. Hesapları Instagram'dan topladığım gibi sorarım. Zaten şu anda aktif abi işteyim falan dedi.
Yani şimdiden sonra abi çıkaracağız zaten.
Kod gitmişti girerken. Şimdiden sor, çıkaracağız zaten diyorsun.
Evet evet. Tek atacağız hatta.
Bir, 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 biraz fazla özgüvenli bir cümleydi bu.
İlk çıkan o çıkacak.
Umarım dediğin gibi olur ama tabii. Ben de öyle isterim mantıken.
Öyle olacak abi bence. Bu abi sence?
Bu hesapta U C var mıydı bu arada?
Geliyor abi.
Yoktu değil mi?
Bence de.
Yoktu abi.
Tamam güzel. Yani bu sonuna kadar <laughs> harcayabiliriz anlamına geliyor. Hop. Aha bir şey geldi. Güzel, D P geldi.
Ne o beş?
Oğlum sen bir dakika, o kadar açmıştı bu D P'yi alamamış mı gerçekten? Benim merak ettiğim aslında o, biliyor musun?
<unintelligible>
Yani saçmalık. Tamam.
Hayırlı olsun abi.
Üçüncü onlumuz dostlar. Malzeme güzel, çok güzel.
Oy güzel.
Ya abi artık ben de şu üstü sizin yüzünden sürekli takip ediyorum biliyor musunuz?
Güzel abi.
Ben hiç oraya bakma alışkanlığım yoktu benim ya.
Ben hala bakmıyorum abi.
Groza geldi.
Bulut abi bakıyor bu arada.
Ya ben var ya oraya bakma alışkanlığım gram yoktu benim ya.
Ben seviyorum orayı.
Oradan siz söyleye söyleye daha açılmadan bir şey geldi bir şey geldi diyorsunuz ya. Ben de oraya bakıyorum.
Bulut abi diyor.
Abi bir şey geldi.
Geldi abi.
Destan set geldi bu.
<chuckles>
Oo! Lan oğlum maskara Scar
O skor gelmiş.
Ne seti abi?
geldi.
Maskarayı çıkardık abi.
Maskarayı çıkarttık. Yanlış maskarayı çıkarttık anasını satayım. Devam.
Öbürü de gelecek çünkü.
Kar geldiyse M dört gelir.
Tamam, yukarısı artı yirmi üç yazarsa gelir demek.
Ya kardeşim. O bir, o biraz sıkar ya. O biraz sıkar.
O infoyu aldık.
Ya
O biraz.
Abi.
yine espri geldi ya.
Yine eskilerdeyiz
Yine
İkinci hesap ikinci
be.
espri geldi oğlum ya.
espri. Hayır.
Artı on beş bak.
O biraz sıkar.
Oha set geldi.
Oo, maskara seti
Oo abi maskara
Oo.
geldi lan.
da-
Oh. Maskara seti geldiyse silah hayırlı olsun abi.
Oha.
Oha, ben bunun fotoğrafını çekip atarım.
Ya.
<chuckles>
Maskara seti bence çok önemli bu arada. Ya hesapta
Maskara seti baya güzel.
Evet abi.
olmadığında arkadaşlar acayip önemli bir set. Hesabınızda yoksa of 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 of.
Güzel bir de yani.
Evet abi çok güzel set gerçekten. Tamam, maskara seti süper oldu arkadaşlar. Hiç beklemiyordum. Zor çünkü bunu almak. Devam.
Sen en başta maskara lazım dedin ya abi, o yüzden maskaralar çıkıyor.
Yuu.
Abi harbiden maskara skarı aldık. Abi inşallah maskara da çıkar demiş bu arada cevap olarak şu anda hesap sahibi. Yandan biraz bir yandan bakıyorum.
Onu istiyor galiba. <chuckles>
Hı.
Kardeşim iki tane maskara çıktık, çıkarttık sana şu ana kadar. Şimdi üçüncüyü çıkartıyoruz. Ulti atacağız. Oo!
Oh.
Hadi hayırlı olsun.
Hemen anında abi on saniye sonrasında bir fotoğrafta.
<chuckles> Dur dur fotoğraf çekeyim.
Abi bana o değil maskara lazım ya demiş tam bak.
<chuckles>
O da oldu abi.
Al, alamıyoruz adam.
Hazır.
Al abi burada. <chuckles>
Bu da <unintelligible>
Abi çıkartsa sana zahmet kalanını X, X suite'e basar mısın diyor Firavun'a.
Oha!
Oho!
Abi hissediyor mu?
<laughs> Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi?
Ne oluyor?
İnanılmaz bak şunu atmışım bak şunu atıyorum. Maskara setini atıyorum. Hemen diyor ki abi maskara çıksa falan diyor, maskara atıyorum bu sefer.
E, güzel U C kaldı oradan Firavun'a.
Valla bence de Firavun'a geçmek mantıklı ki zaten.
altı bin U C.
altı bin U C'ye Firavun'a geçiyoruz.
Evet.
Oha.
Oha, Firavun da mı alacağız?
<unintelligible>
A!
Oğlum bir dakika, çok ekstra olur ha. Eğer Firavun da çıkarsa bak çıkarttığımız şeyler çok ekstra olacak.
Bence çıkacak.
Aa bak ne yapmış.
A, almış burayı.
Bak.
A, bırakmış orayı
Acaba buradan bin para aldı mı abi?
Bir, bir dakika neleri aldı acaba? Dur bakalım. Bu da bizim için önemli. Bak bu çıkmış, bu çıkmış.
Set çıkmamış.
İyi bayağı çıkmış.
Ee, set çıkmamış, Firavun çıkmamış, çanta çıkmış mı?
Yok.
Çanta da çıkmamış.
Yok. O zaman devam.
Hayda, bin parayı da almamış.
<chuckles>
Tamam bir dakika, seti verirse bin parayı biz çöküyoruz.
Bunu da almamış, bırakmış orada.
Dur bakalım. Ben de sanki kendimi alacak gibi söylüyorum ya. Devam. Bir şey verdi. Ya oğlum beni niye buna alıştırdınız beyler ya? Ben inan gram umrumda olmuyordu benim.
Abi bağımlılık yapıyor.
Ben hâlâ
Çok
Ya şu an
bakıyorum da abi.
sarıyor ya.
şu anda oğlum şöyle bir şey var. O çıkmadı mı onu izleyesim gelmiyor benim. Normalde onları hep heyecanla izlerdim. Bu arada hiçbir şey vermiyor ha.
Verecek. Bir şey verecek. Verdi ne ver?
Oo bir şey verdi.
O Firavun, Firavun,
Çok değerli bir şey
Abi
Firavun.
verdi.
artık bakmayın ya.
Çok değerli.
Geldi.
Firavun ikisi.
Yemin ederim Firavun verdi.
A!
Oha!
İnanamıyorum. Yemin... Arkadaşlar like'ları basın. Bak bu Firavun şeyini bak yarayacağız bak dediğim gibi. Like'ları basın ama like'larınız çok önemli.
Ne oluyor şu an?
Abi inanılmaz.
Maskara falan alınıyor üstüne, Firavun alınıyor.
Yine üç K U C'miz kaldı değil mi?
<chuckles> Evet.
İnanılmaz. Bunun da fotoğrafını attım. Abi inanılmaz.
Çocuk hangi takımda acaba?
Bak biz
Çocuk birazdan
İnanılmaz.
ezik.
inanmayacak abi bu arada.
Bak yemin ederim yine. Hangi takımlısın diye sorayım mı?
Sor abi sor.
Hangi
Sor abi.
Galatasaray.
Hangi takımlısın? Bak Galatasaray demezse namerdim biliyor musun? Bak bekle. Bak Galatasaraylılar çok şanslılar arkadaşlar her zaman. Hangi takımlısın dedim. Bekliyorum.
Direkt Fenerbahçe diyormuş değil mi abi? Sen Fenerlisin diye.
Oğlum ne kadar uzun yazıyor anasını satayım.
O işten ayrılıyor abi şu an.
Yaba yabancı takım galiba.
Takım tutmuyorum ama aşırı futbol fanatiyim. Oğlum bu nasıl bir şey anasını satayım?
Nasıl yani? <chuckles>
Bak böylesine de ilk defa rastladım. Aşırı futbol fanatiyim diyor ama takım tutmuyorum diyor. Lan ne enteresan adam. O zaman bütün takımların bütün takımların şansına sahip, anladın mı hani?
Lan bütün maçları seviyor.
Öyle. Buradan ben devam ederim aga. Ben buradan devam ederim.
E, çanta yakışır abi.
Ya şu X suite aslında gelmeli. Çünkü niye bin para olur? Ya.
Evet. Gelecek abi bu arada.
Asıl önemli olan odur. Lan nereye gelecek? U C bitti anasını satayım. Ne kadar ümitli adamsın sen ya.
Geliyor abi. Tekli.
Sen ümidin hiç yitmez mi ya bu hayatta?
Çanta gelecek.
Al. Geldi. Buradan da yani bunu zaten almadım.
Çanta gelecek.
Kendisi öyle yapmışlar. O yüzden almıyorum ben de. Biz ne yaptık? Hesaba Firavun'u almış olduk abi. Abi aldığımız şeylere bir bakar mısın ya?
Sen ne yaptın abi bu hesaba?
Aldığımız şeylere bir bakar mısın kralım yani?
Saçma.
İnanılmaz. Arkadaşlar
Yükseltin dedi mi abi?
Çok uy çok uyguna geldi hepsi.
mükemmeldi. Kendisi yükseltir. Benim işim gücüm var. Ben bir sonraki hesaba geçiyorum.
He.
Yusuf profil fotoğrafım bu arada çok güzeldi. Burada bir kardeşimiz daha vardı. Onu da gördüm. Ona da buradan selam olsun. Şırnaklı. Ona da buradan selam olsun. Oğlum, oğlum bir dakika, ne kadar çok
Abi bu da başka biri ha.
Başka o.
Kara Espor profil fotoğraflı var arkadaşlık
Evet, o
Evet, o
listesinde.
başkaydı.
başkası. Bak
Bak bak bak.
Evet.
bir tane daha var.
Oğlum size size bir ara çok güzel bir güzellik yapacağım ya.
Bir ara aklımda öyle bir içerik var. Üçüncü hesaba geçelim. Arkadaşlar bir hesabımızda böyle bir sorun var. Yani hesabı geçici olarak kapatılmış. Facebook bağlı abi sadece dedi ve giriş yapamıyorum şu anda. Hesap sahibini bilgilendirdim. Biz diğer hesabımıza geçiyoruz. Tamam, şimdi sevgili dostlar, dördüncü hesap mı üçüncü hesap mı her neyse onların bir tanesindeyiz. Harun diye bir kardeşimiz ve adı da Kara derken U C'miz de geldi dostlar.
Dört.
Umarım şanslı bir açılım olur. Hesap genel itibariyle çok dolu bir hesap değil. Buz diyarı var yalnızca.
Maskara da var artık.
Artık maskara da var diyebilecek miyiz bakayım derken bunu almazsak olmaz
Diyeceğiz.
Scarlet çıkacak ama.
kardeşim.
Yo, hepsi duruyor.
Buradan gelip bunu alacaksın önce. A- adabı vardır kasa açmanın. Önce bunu alırsın. Ardından kasaya başlarsın kardeşim ya.
Bunları öğren Bulut abi.
Sıra, sırayı bozmayacaksın.
O değil de bir önceki hesabın şansı neydi öyle ya?
Öğrendim.
O harbi çok fenaydı abi.
Çok saçmaydı o.
Bir şey değil mi?
Her şey aldı.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Her şey aldı abi.
Hayatımda böyle şeyler gördüğümde çok şaşırıyorum. Çünkü ben hiç yaşamıyorum. Ya yaşayanlar da beni mutlu ediyor harbiden. Devam. Hiçbir şey gelmedi bak. Bizimkiler yüzünden. Lan ne oluyor? <laughs> Ben onu
Geldi abi.
Abi oraya bakmayın ya.
söylerken... Ya...
İnan oraya çok.
Ya oğlum oraya bakmadan asla ben şimdi bak hayatım boyunca hep ben oraya bakacağım bak.
Biz yapıyorum. Bakma abi.
Bak şu an hiçbir şey gelmedi. Ben niye izliyorum şu anda bunu?
Ben bakmadım.
Şu anda benim bunu izlemem için hiçbir neden yok biliyor musun? Dislike attım.
Ama orada artı yapınca daha da heyecanlı oldu.
Dislike attım şu anda bu videoya ben. Aa bir şey geldi.
<chuckles>
Bakalım ne geliyor.
O!
Ya abi bakmayın ya.
Bak nasıl heyecanlanıyorum ya.
Dandik silah geldi. Aa pardon, dandik silah gelmemiş.
Bak abi artı geliyor, çok heyecanlanıyorum. <chuckles>
Arkadaşlar geçen gün bak tam öğren öğrettiler ya bana. Geçen gün bir açılımda hani tam öğrendim. O andan beri benim için kasa açılımları eski şeyi ifade etmemeye başladı. Bunu kaldırmaları lazım abi bence. Bana
Mail atalım.
Bence kalsın.
spoiler verme. Bak geldi, ne geldi? Dandik silah. Onun avradın ne alakası var?
<chuckles>
<chuckles>
Manyak manyak baron şapkası geldi arkadaşlar.
Bayağı dandik abi. Bak böyle, böyle daha sürpriz oluyor.
Ne çıkacak acaba?
Devam.
Aa.
O!
Dandik set geldi.
Dandik çanta.
<chuckles>
Dandik değil lan bu çanta çok güzel bence bu arada. Niçin o çantaya dandik dedin?
Dandik değil. Güzel mi?
Dandik abi.
Kötü.
Bilmem, ben komik olsun dedim. <chuckles> Çantayı
Bence çok iyi.
Ben ciddi söylüyorum.
bilmiyorum ben ya. Ben şeyini biliyorum.
Ben çok iyi olduğuna inanıyorum. Şu ben, bendeki şu mükemmel maskarayla vuracağım.
Nasıl oldu?
Arkadaşlar mükemmel maskara bakın. Süper. Yemin ederim oyundakinden daha güzel bir maskaram var. Şu anda onu elime aldım ve vuruyorum.
Geldi.
Vermedi. Ne kokuyor lan bu?
Hı.
Ma
Maskara.
<chuckles>
<chuckles>
maskara.
<chuckles>
<chuckles> Maskara kokuyor.
Oğlum maskara çok güzel kokuyor lan. Niye öyle? <laughs> Yemin ederim bak.
Vay.
Oha maskara bayağı güzel. Çok hoş kokuyor biliyor musun?
Na- nasıl bir koku?
Koklayayım abi bakayım.
Maskara gibi.
<chuckles> Maskara kokusu ne?
Ya, ya maskara olsam böyle kokarım yani.
<chuckles>
Öyle söyleyeyim.
<chuckles>
Tahmin etmeye çalışıyorum.
O arkadaşlar bayağı tatlı kokuyor bu arada lan. Şey gibi, pudra gibi kokuyor. Hani pudranın bir hoş bir kokusu vardır ya.
He.
Öyle,
Kırsana abi.
E niye öyle kokuyor?
öyle kok.
Oh!
Oo lan bu değil.
A, SCAR-L geldi harbiden bak.
Yanlış maskarayı verdi.
Duruyor <chuckles> <chuckles>
Boş abi. <laughs>
Çok hızlı bir diğer onluya geçtim arkadaşlar, farkındaysanız. Görmek istemiyorum onu. Bak üstte hiçbir şey yok, üstte bir şey yok.
Yine boş abi.
Boş işte, boş. Boş ya, buradan info almak çok kötü ya.
Ya bir şey geldi bak abi, bir şey geldi ya.
Hayatımın bütün anlamı bitti beyler. Ben daha bu içerikleri yapmayacağım bu arada. Başka videolar.
Dolu.
Ya abi kaldıracağız onu tabii.
Dolu.
Oğlum hiç heyecanlanmıyorum. Bak yok işte, yok.
Tamam kaldıracağız onu abi.
Ya Çin, China.
Diğer güncelleme ne zaman?
Çinli abilerim, yazılımcı abiler.
on beş gün sonra mı?
Developer, P U B G Mobile Developer. Lütfen şunu kaldırın ya. Neden böyle bir şey var abi bu oyunda? Ben geldiği günden beri keşfetmemiştim onu. Ne kadar mutluymuşum ya.
Hep Bulut abi yüzünden abi.
Şuraya bak.
Ben ne yaptım ya?
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Sen söyledin.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Maskara çık.
Abi.
Hiçbir şey alamadan, yani maskara sıkarı saymazsak gidiyoruz galiba.
Yok. Motor aldık.
İğrenç motoru verdi.
<chuckles>
Abi niye her şeyi zor buluyorsunuz? Seri seri her şeyi.
Motora bak ne kadar güzel.
Çok üzücü.
<chuckles> Geri,
Gerçekten üzücü arkadaşlar.
Ümidini
gerizekalı motor.
Sa- Sadece maskara skarlı çıkıyor olmak bu hesaptan gerçekten üzücü olacak.
kesme. Geliyor.
Hadi oğlum.
Yapar mısın sonunda?
Hadi. Baksana oğlum, hiçbir şey çıkmıyor ya.
Yapmazsın. otuz birde kaldı bir de. <chuckles>
Bir de otuz birde kaldı anasını. Bu ne? Nasıl bir bahtsızlık ya bu böyle? Bak bak bak.
Çok saçma mesela. Az önceki hesaba bak, buna bak. Yani çok garip abi.
Abi aynı açılım mı yaptık biz gerçekten?
Neye göre?
Bu hesapla bir önceki hesapta aynı açılım mı yaptık biz?
Çok saçma.
Ben anlamadım.
Evet.
Ya böyle bir şey olamaz abi.
Çok saçma abi.
Çok saçma.
Niye orada öyle oldu, burada böyle oluyor yani? <chuckles> Sebebi ne bunun?
Gerçekten çok saçma arkadaşlar. Her neyse. Çok üzgünüm. Gerçekten üzgün çıkıyoruz dostlar. Sonraki hesaba geçelim. Let's go. Şimdi dördüncü hesabımızdayız dostlar. Kadın Firavun görüyorum. Abi Hazim diye bir nicki var. Ve yeni şeyin mi bu? Yeni gelen maskara şeyinin profil fotoğrafını takmış lan. Bu ne böyle?
<chuckles>
Demiş galiba.
Bu arada Lucy sen dedin ya çikolataya benziyor, çikolataya benziyor. Harbiden öyle bir çikolata varmış, yorumlara yazmışlar.
Evet.
Doğru söylüyormuşsun lan.
Evet abi var ya.
Haklı, nadiren haklısın ya. Bir tanesini daha kullanmışsın bak.
Ya
<chuckles>
Şunu
Erzurum'da
Yine
kullanmıştı ama ya.
yaşıyorum ve bu çikolatayı biliyorum.
kızık suite var. M dörtlerine bakalım dostlar hemen. Hiçbir M dördü yok.
Abi bugün
Vallahi hesaba
Oha alalım hemen.
çok güzel değil mi abi hesaplar?
ilk girdiğimde var ya dolu bir hesap zannettim he. Hesaba ilk girdiğimde dolu bir hesap zannettim. Gerçekten boş bir hesapmış dostlar. Bu güzel oldu. Gerçekten mutlu oldum.
Bugünkü hesaplar çok güzel abi.
Bugün var ya çok tadındaydı ama açılımlar biraz şanssızdı bak, açıkça söylemek gerekirse. Umarım Firavun videosunda da böyle olmaz. R P açan var mı? Hiç açmadım lütfen. Kara Ghost.
<unintelligible>
Bambaşka bir hesaptan gidip ben çıkıyorum. Nasıl?
Çok iyi.
Roll
A!
Ne olabilir abi.
<laughs> Yaş on bir, gün yün, yün
<laughs> Yun on üç.
Ay, gün abi.
yazmış ama.
Gün o bence.
Abi bir dakika, istek atacağım da kabul etti.
Ha geldi.
Acaba sesimden tanır mı?
Çok olur bu arada. <chuckles> Tanır.
Abi şey yazsana takıma.
Tanır abi.
Vural abiye ulaşabildim mi filan.
Daha bir tane daha gördüm bak.
Evet. Vural Üzül bak yukarıda abi.
Ee, yukarıda o da abi.
Yukarıda yukarıda. Yani. Vural Üzül gelmez.
Mamo. O ses açtı.
Bak direkt tanır sesinden bu arada.
U C'miz de geldi. Alo, alo.
İşte Vural abi çağırıyor. Şöyle bir hesaptan Vural abi çıkıyor.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Yaş kaç?
On bir.
Benim de on üç.
On üç olduğuna emin misin?
Daha mı büyük geliyor sesim?
Evet.
Ya on yedi buçuk.
Hı hı.
Hı.
Setin çok güzelmiş.
Olabilir.
Oğlum tanımadı Bulut sesimden.
Tanımadı harbiden.
Abi biraz da sesini yükseltsen gittikçe hani.
Allah Allah. Ya belki ondan olabilir abi. Tanır ya.
İlla tanır.
Ne yapıyorsun oyunda?
Vural abiyi arıyorum.
Hı.
Vural abi mi arıyorsun?
<chuckles>
Aha.
Dursun.
Ben de. Ne diyeceğim Vural abi?
Gün on üç benim. Senin kaç?
<laughs> Nasıl yani? Örgüt kurmuşlar.
Oğlum bir dakika, gün on üç benim...
Bilmiyorum, lobiye gelince düşünüyorum.
Gün, gün on üç benim, senin kaç mı dedi o?
Şabak sayıyorlar ama. Oha böyle muhabbetler dönüyor demek ki.
Evet.
Oğlum öyle muhabbetler mi dönüyor acaba?
Abi geçen ben sana dedim ya. Evet evet.
Arkadaşlar böyle bir şey gören var mı yerel sohbette gün kaç falan filan gibi?
Demek ki dönüyor abi. Of. Benim Gürol seni.
Dur bir dakika dur.
Gün on beş falan gördüm abi ben geçen.
Bekle. Benim gün dört.
Benim on üç. Ömrüm bitti.
<chuckles>
Sen daha rütbelisin benden.
Hı hı.
Ben de yazayım bari ya sohbete.
Hı hı.
Ben de yazacağım.
Ben de yazıyorum.
Herkes yazıyor zaten.
Her...
Oha şuraya bak.
Oğlum burası ne?
<chuckles>
Allah kahretmesin. Sesim açık söyledim onu.
<laughs>
Neden?
Abi ne oluyor?
Lan oğlum lan abi bir dakika bunlar bir dakika bunlar kendi kendine burada grup mu yapıyor yazınca?
Abi konu sohbeti evet. A alsana abi bir. Ne diyecekler mesela? Niye geldiler?
Oğlum seninki iyi lan. Sen üçüncü gündesin. Ben
<chuckles>
Ben on,
seksen gündür Vural abi sesleniyorum.
Bu ciddi mi ya?
Ne?
ben, ben on üçteyim.
Oho!
Oğlum bu ne?
Abi örgüt
Geldi seninki
Oğlum ben
var burada.
iyi dedi.
seksen gündür sesleniyorum lan.
Oha.
Ya duymadı adam beni.
Oğlum böyle bir şey mi var?
Ben de
Abi,
Oha!
görüyor.
Abi inanamıyorum şu an.
abi lobiye gel dediğini duydun mu?
Ne de?
Seninki ne lan? Üçüncü gündesin sen. <chuckles> Ben seksendeyim. <chuckles> Gelip böyle bir şey dedi.
Başkaları nasıl görüyor bu adam?
Abi
Bu adam başkaları nasıl görüyor, bizi görmüyor.
<chuckles>
Vallahi
Niye örgütlendiniz abi?
oğlum bu şaka mı?
ya adam oyunda değil.
Abi Abi şey desene Vural abi.
Ben saat sekizden beri yazıyorum. sekizden beri.
Ben şok oluyorum şu an.
Bir şey denemek istiyorum şimdi. Vural abiyi arıyorum. Gün üç. Abi bir dakika ya, bu nasıl bir şey oğlum? Ben naneyi yedik ya biz.
<chuckles>
Abi geçen ben sana dedim hatırlıyor musun? Bak bu arada İstanbul chat'i de böyle bu durumda.
E yani bak şu an şey olmuyor. İstek atmıyorlar. Demin niye öyle bir istek? Ya salağa bak ya. Ne alakası var?
Onlar şimdi
Ya. <chuckles>
Bir şey söyleyeceğim. Demin niye? Acaba mesajım mı gitmedi? Demin baya konudan baya istek geldi bu arada.
Evet, bir beş altı kişi attı abi. Acaba şey mi abi o an hani herkese istek attı. Hepsi birleşti abi <laughs> toplandılar.
Lan abi inanamıyorum. Biz dostlar benim hesaptan o kardeşlerimize istek gönderdik. Şimdi kasa açılımına başlayacağız. Ama ve lakin bir önceki ve ondan önceki hesap gibi olursa gerçekten çok tatsız olacak.
Bu iyi olacak ya.
Yani bu maskara sandığı defolsun gitsin böyle olacaksa. Nasıl olsa Firavun var, onun tadını çıkartacağız o zaman. Öyle söyleyeyim yani.
Sadece iki tane açmış.
Şeye baktın mı satın alma şeyine ben?
Aa, onu satın alma hediyesini unuttuk oğlum şok olmaktan.
Heh. Bak şeyi unuttun abi.
Demin öyle bir şey yaşadık ki arkadaşlar gördünüz. Kafayı yersin yani, böyle bir şey olamaz. Neyi unuttum başka?
Sen ne diyordun buna? Ada, he, adabını unuttun işin.
A, a, harbiden bir
<chuckles> Adabı vardır.
He.
önceki bir önceki hesapta adabını <laughs> söyleyip bir sonraki hesapta şunu yapıyor olmam.
Unuttun abi. <chuckles> Daha yeni dedin.
Adabı olmadan daha mı şanslı olur acaba?
Hani ta Dur bakalım, adabını bozduk. Acaba adabı buymuş. Bir onlu vurup ödülü alma.
Ha bu da olabilir bak.
Belki adabı budur.
Hep tek ondan çıkıyor direktman bu olmadan.
Adabı vardır bunu açmanın.
Adabı vardır maskara sandığı açmanın.
Buraya bakmayın abi.
Yukarıya bakmadan edemiyorum ben şu anda.
<chuckles> Ya abi.
Sonsuza kadar yukarıya bakmak istiyorum.
Bakacağım ben. Ben direkt oraya bakıyorum şu an diyor.
Ben de valla.
Hop.
Direkt kilitleniyorum oraya.
Ah.
Dandik çanta.
Dandik çanta geldi arkadaşlar yine.
<chuckles>
Artık adı
<chuckles>
Dandik değil abi o şu an.
adı,
<chuckles>
on dakika önce savunuyordu.
adı da oğlum adı adı dandik ya oğlum, hala savunurum. Adı dandik çantaya çıktı ya az önce, öyle diyorum.
He.
Yoksa bana göre güzel çanta. Bak bu kadar boya verme oğlum. Bu ne lan öyle? Boya yağmuruna tutuyorsun. Şuradan maskarayı ver. Buradan ver hadi, kırma.
Verdi.
Abi demek ki ne hesaplar var yani, değil mi?
Evet.
Demek ki ne hesaplar var arkadaşlar. O, o hesabı hatırlıyor musunuz mesela? Demek ki ne hesaplar var bu hayatta ya.
Benim hesap da iyi bu arada şans olarak.
Bak. Senin hesap çok fena şans olarak. Senin hesapta geçen yaptığınız açılım neydi öyle?
Şov yapmıştı benim hesap orada.
O ne?
<chuckles>
Bizim Marson da çok iyiydi bu arada.
Ya Marson da çok iyiydi evet.
Marson'un da baya baya iyiydi arkadaşlar.
Marson da bayağı iyi.
Yani bazen şans harbiden patlıyor.
Çok garip ya.
Benim hesap da nadiren iyi oluyor.
<chuckles> Çok nadir ama abi.
Çok iki yılda bir iyi olabiliyor arkadaşlar.
<chuckles>
Bu ne oğlum, bu hiçbir şey vermiyor lan, bu baya kötü. Bu en kötüsü galiba.
Evet. Bayağı kötü şu an.
Galiba en kötüsü arkadaşlar. Yani daha kötüsü ne olabilir ki dedik ya, bu olabilir işte, al.
Alttan alacağız maskarayı ya.
Şuradan verirse gönlümüzü alır. Onun avradını, bu en kötüsü.
O!
Ulti, ulti attı oyun.
İkincisine de boya verdi.
Yemin ediyorum ki oyun ulti attı ya. Hadi.
Ver lan.
Ayıp ediyorsun. Bu ne oğlum, iki tane paraşüt yan yana.
Oha!
O!
Onlara altı yazmış. <chuckles>
Hadi.
O!
Çöp. Ben böyle bir şey görmedim abi. Ben bu sandığı alın götürün. Bu sandığı alın götürün. Firavun bunun yanında. Bak baba verdiği şey var.
Başka bir izleyeceğiz sandım.
Oo çok güzel, tamam, çok güzel.
Abi güzel.
Son anda kurtardı götü.
<chuckles>
<laughs> Pardon. Pardon, biraz gerildim. Valla bunu alın götürün.
Alttan alacağız abi maskarayı.
Buna basacağımız U C'leri Firavun'a bassak her hesapta çok fena şeyler olurdu, yemin ederim ki.
Hava mı?
E daha, bundan daha iyi olacak kesindi bu arada.
Doğru bu arada. Hani güzel bir şey kesin çıkardı abi. İşe yarayacak.
Evet. Bu arada her hesabı değerli bir şey aldık. Ama daha fazlasını beklediğimiz için kesmiyor. Yoksa her hesabı değerli bir
Evet.
Altı aç abi tam olacak.
şey açtık baktığın zaman. Şuradan maskarayı verirse bombastik olur.
Maskara geldi.
Oy.
Lan yanın bir kere de yanındakini ver be. Bir kere de kıçı uzun olanı ver. Hadi oğlum. D P güzel. Hesapta bulunmalı.
Bulunsun abi.
Yaldızlı Yeşim Ejderha D P yirmi sekizi.
Lazım olur.
Çöp. Bak gördün mü? Buraya baktım ve şu anda bunu izlememin hiçbir anlamı kalmadı.
<chuckles>
Yani bunu bana öğrettiğiniz günün Allah belasını versin diyorum.
<chuckles>
Arkadaşlar bence çok beni tatmin etmeyen bir açılımdı, onu söyleyeyim. Biz acilen Firavun'u yapalım. Acilen yapalım. Bugün dediğim gibi ben sonuçlarını atayım. Onu acilen yapalım. Bir atlayalım. İçimde çok kaldı yani bu açılımlar, öyle söyleyeyim. Ama ve lakin bu oyunda böyle bir oyun işte. Oynadığımız oyun bu. Bunu da böyle kabul ettik. Yine genel olarak gerçekten keyifli bir videoydu dostlar. Umarım sizler için de öyle geçmiştir. Demin yaşadığımız olay çok şaşırtıcıydı. Gerçekten çok enteresandı.
O çok, çok garipti o.
Harbiden garipti. Umarım sizler için de keyifli geçen bir video olmuştur dostlar. Çıkmadan birer like atmayı unutmayın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.